Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıflar için 2023 bursluluk sınavı matematik sorularının çözümünü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz okunuşu 5.102.034 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. 5 milyon demiş arkadaşlar. Milyonlar basamağında ne var? 5 milyon. Hatta sayı yazalım. 5 milyon 102 bin 102 bin 34. Şuraya 0 yazıp 34 yazmamız gerekiyor. 5 milyon 102 bin 34 doğru cevabımız D şıkkı. Evet. İkinci sorumuz rakamları farklı 7 basamaklı çift doğal sayının. Hemen 7 basamak dediği için 7 tane basamak çizin arkadaşlar. 4, 5, 6, 7. 3, 6, 7. Evet. Rakamları farklı çift doğal sayı demiş arkadaşlar. Sayının 10 binler basamağında 9 rakamı vardır. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Burada ne varmış? 9 varmış. Buna göre de bu sayının alabileceği en küçük değer. En küçük değer dediğine göre arkadaşlar ne yapacağız? Burada en küçük sayıdan başlayacağız. 0 başa gelmeyeceğine göre buraya 1 yazıp 0 yazıyorum. 1, 0, 2, 3, 4. Şimdi buraya 5 yazmıyorum arkadaşlar. Ne yazıyorum? 6 yazıyorum. Çünkü ne demiş bana? Çift doğal sayı demiş. Buna göre bu sayının alabileceği en küçük değerin onlar basamağı. Bakın birler, onlar. Onlar basamağında ne var? 4 var. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz. Verilen şekil örüntüsü devam ettirildiğinde bu örüntünün 6. adımında kaç tane sarı ve mavi dörtgen olur demiş. Şimdi bunu şöyle yazın arkadaşlar. Mesela sarı ve mavi diyelim. Sarı 1, 2, 3, 4, 5 tane ile başlıyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 ekliyor. Şimdi 5, 7, 9, 11, 13, 15. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi sarı ne olacak? 15 olacak arkadaşlar. Bu. Mavi de yazalım. 2 tane ile başlıyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 10, 12. Doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz. İşleminin sonucu kaçtır? Bir sayının karesi ve küpü konusu arkadaşlar. 5'in küpü neydi? 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 100, 125. 10'un karesi neydi? 10 çarpı 10'dan 100. Önce parantez içi işlemler yapılır arkadaşlar. 125'ten 100 çıkarsa ne kalır? 25 kalır. 25'i 5'e bölersek ne olur? 5 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz 5 basamaklı sayısı ve sayıları ile yapılan toplama işlemi aşağıda verilmiştir. Buna göre yıldız, kare ve yuvarlak işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bu toplama işleminden yıldız, kare ve yuvarlağın değerini bulup toplamamız isteniyor arkadaşlar. 6, 8 daha 14. Karenin değeri 4. Elde var 1. 8 bir daha 9. 18 olması için burası kaç olur? 9 olur. Yuvarlağın değeri 9.
Şimdi 18 yaptı arkadaşlar. Elde var 1. 3, 2 daha 5, bir de elde 6 yaptı. Burada elde yok. 7 ile neyi toplarsam 0 olur. Yani 10 olur. 3'ü toplarsam 6, 2 daha 8, bir de elde geldi. 9 yaptı. Bunun değeri de 3. 4, 3 daha 7, 9 daha ne yapar arkadaşlar? 16 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuz 4 basamaklı sayıları ile yapılan toplama işlemi aşağıda verilmiştir. Bu toplama işlemi toplanan sayılar en yakın binliğe yuvarlanarak yapıldığında tahmini sonuç 6000 olmuştur. Buna göre diyor kare artı üçgen işleminin sonucunun alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar normalde 4000 ile 1000'i toplarsak 5000 yapar. Ama bu ne olmuş? 6000 olmuş. Demek ki burada arkadaşlar birisi mesela kare diyelim. 5'ten büyük bir değermiş ki 4000'i 5000 yapmış. Diğeri de 5'ten küçük bir değermiş. Şimdi en büyük olması için 5'ten büyük ne verebilirim? 9 verebilirim. Bunun da en büyük olması için 5'ten küçük ne verebilirim? 4 verebilirim. 9, 4 daha ne yapar? 13 yapar. Burada sakın bu ikisine de 9 vermeyin arkadaşlar. Çünkü burası ne yapar? 5000 yapar. Burası da 2000 yapar. Toplam 7000 yapar. Yani 6000'i geçer. 7. sorumuz 3 basamaklı sayısı ile 29 sayısı ile yapılan çarpma işlemi verilmiştir. Buna göre üçgen, yuvarlak ve kare işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz 2 ile bu sayıyı çarpınca 1096 bulmuşum. O zaman 1096'yı 2'ye bölersek eğer şu üstteki sayıyı buluruz. 2 kere 5 nedir? 10. 9 ay burası 0. 9 aşağı 2 kere 4 8. 1 kaldı. 6 aşağı 2 kere 8 16. 548 arkadaşlar. Burası kaçmış? 8'miş. Şimdi bunu çarpıyorum. 9 kere 8 72. 72'nin ikisi elde var 7. 4 kere 9 36. 7 daha 43. Elde var 4. 9 kere 5 45. 4 daha ne yapar? 49 yapar. Şimdi üçgenin değeri arkadaşlar 8. Yuvarlağın değeri 4. Şimdi kareyi bulmamız gerekiyor. 2 aşağı 3 6 daha 9. Elde yok. 9 9 18. Elde 1 var. 5'in 4'ün üstüne verirsek burası ne yapar? 5 yapar. İşlemin sonucu kaçtır demiş. 8 4 daha 12 5 daha 17 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. 8. sorumuz Cevdet 356 litre zeytinyağının tamamını 18 litrelik kaplara paylaştırmıştır. Cevdet bu paylaştırma işlemini en az sayıda kap kullanarak yaptığına göre kullandığı kapların toplam sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar tamamını koyuyor. Yani 356'yı biz 18'e böleceğiz. Eğer kalan olursa onu da koymamız gerekiyor. Bölme işleminde kalanı yorumlamayla ilgili bir soru. İki defa desek fazla gelir. Bir defa dersek 1 kere 18 18 yapar.
15'ten 8 çıkarsa 7 kalır. Burada 2 kaldı. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. 6 aşağıya arkadaşlar. 176'nın içerisinde kaç defa? 9 defa. 9 kere 8 72. 9 kere 1 9. 7 daha ne yapar arkadaşlar? 16 yapar. Çıkartıyoruz. 4, 7'den 6 çıktı 1. Şimdi 19 tane kaba ihtiyaç var. Burada 14 litre kaldığı için bu 14 litreyi de mutlaka koymamız gerekiyor. 19 artı 1 arkadaşlar 20 tane kaba ihtiyacımız vardır. Evet. 9. sorumuz verilen çarpma işleminin sonucu yıldız sayısıdır. Bu çarpma işlemi birinci çarpan ve ikinci çarpan en yakın onluğa yuvarlanarak yapıldığında ise tahmini sonuç kare sayısıdır. Buna göre diyor kare ve yıldız işlemi çıkarma işleminin sonucu kaçtır demiş. Önce bu işlemi yapalım arkadaşlar. 124 ile neyi çarpıyorum? 56'yı çarpıyorum. 6 kere 4 24. Elde var 2. 6 kere 2 12. 2 daha 14. Elde var 1. 6 kere 1 6. Bir de elde 7. Bir daha bakalım. 6 kere 4 24. 6 kere 2 12. 14. 6 kere 1 6 7. Evet. 4 kere 5 20. Elde var 2. 2 kere 5 10. 2 daha 12. Elde var 1. 5 kere 1 5. Bir de elde 6 yapar. Bir daha bakalım arkadaşlar. Evet. 4, 4, 7, 2 daha 9 ve 6. Şimdi bunları bir deneye göre demiş. Onluğa yuvarlayalım. 124 ne olur? 120 olur. 56 ne olur arkadaşlar? 60 olur. 56'yı onluğa yuvarlarsanız 60 olur. 120 ile 60'ın çarpımını istiyor bizden. Şurada pratik çarpma yapalım. 6 kere 2 12. 6 kere 1 6 bir de elde 7. 7200 yapar. Şimdi 7200'den 6944'ü çıkartmamız isteniyor. Şurası 6 arkadaşlar. 10'dan 4 çıktı, 6 kaldı. Burada 9 kaldı. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. Burada ne kaldı arkadaşlar? 1 kaldı. 11'den 9 çıktı, 2 kaldı. Doğru cevabımız A şıkkı. Şurası 0 kalıyor. 256 yapar. 10. sorumuz üzerinde doğal sayıların yazılı olduğu kartlardan mavi kartlar taban, kırmızı kartlar üst olacak biçimde iki üslü ifade elde edilecektir. Buna göre diyor elde edilen bu iki üslü ifadenin değerleri arasındaki fark en fazla kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar taban ve üst fark en fazlaysa mesela ben 8'in karesi desem 64 yapar. O zaman 6'nın küpü yapar. Bence şuradan 8'in küpü diyelim. 8 üssü 3 eksi 6 üssü 2 dersek fark en fazla olur. 8'in küpünü bulacağız. 8 çarpı 8 çarpı 8. 8 kere 8 64. 64 çarpı 8 arkadaşlar. 4 kere 8 32. 6 kere 8 48. 49 50 51. 512.
6'nın karesi zaten kolay. 6 kere 6 36. Bundan bunu çıkartıyorum. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. Son 6 olan bir bu var. Devam edelim. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Burada kaç kaldı? 4 kaldı. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. 11. sorumuz uzunluğu 78 cm olan şekil 1'deki tahtanın tamamı uzunlukları farkı 6 cm olacak biçimde kesilerek şekil 2'deki gibi iki parça elde edilmiştir. Bu parçalardan kısa olan ise şekil 3'teki gibi 3 eş parça elde edilebilecek şekilde kesilmiştir. Buna göre diyor şekil 3'te elde edilen 3 eş parçalardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar 6 santimetre eksikse o 6 santimetreyi çıkarttığım zaman çıkartalım. Ne oldu? 72. Bu 72 iki eşit parçaya böldüm demektir. 72 iki eşit parçaya bölersem 36. Yani burası arkadaşlar kısa olan 36 olacak. Şimdi birinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. 36'yı kaça böleceğim? 3 parçaya böleceğim. O da ne yapar? 12 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, 12. sorumuz bir toptancıda her birinin içinde 6 kilogram meyve bulunan kasalarda 115 tane vardır demiş. Meyve kasalarının 27 tanesi satıldığına göre geriye kalan kasalardaki meyvelerin toplamı kaç kilogramdır? Şimdi 115 kasadan 27'sini satalım. Yani çıkaralım arkadaşlar. 15'ten 7 çıktı, 8 kaldı. Burada 1 kaldı. Ama 0 kaldı. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. 88. Bundan kaç tane varmış her birinin içerisinde? 6 kilo varmış. 6 kere 8 48. 6 kere 8 48. 4 daha ne yapar arkadaşlar? 52 yapar. 6 kere 8 48. 48'in 8 elde var 4. 6 kere 8 48 49 50 51 52. Evet, 528 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, 13. sorumuz verilen eşitliklerde yıldız ve üçgen birer doğal sayıdır. Buna göre yıldız artı üçgen işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi 33'ü 5'e bölersek arkadaşlar kaç tane tam yapar? 6 tam yapar. 6 kere 5 30, buraya kaç kalır? 3 kalır. Burada da 2 kere 4 8, 3 daha ne yapar? 11 yapar. Yıldızın değeri 11, üçgenin değeri arkadaşlar 11'e 3'tür. Toplarsanız 14 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. 14. sorumuz aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Burada payı eşit olan kesirlerin sıralaması var. Payı eşitse paydası büyük olan en küçüktür. Yani burada verilenlere göre A şıkkımız en büyük. Yani A şıkkı doğru sıralanmıştır. Bir bütünü 12 parçaya bölmüş, 8 parçaya bölmüş, 5 parçaya bölmüş. 5 parçaya bölüm arkadaşlar daha büyüktür. Evet. 15. sorumuz.
Evet. Her birinin uzunluğu 70 cm olan plastik boru ve demir çubuk şekil 1'de verilmiştir. İkisi de 70 cm, dikkat edin arkadaşlar. Plastik borunun 10'da 3'ü, demir çubuğun ise 5'te 2'si kesilip atılmıştır. Hemen bulalım. 70'in 10'da 3'ü. 70'i ne yapıyorum? 10'a bölüyorum. Ne yapar? 7 yapar. 3 ile çarpıyorum. 21 yapar. 21'ini kesiyoruz arkadaşlar. Kaç kalır? 70'ten 21 çıkartırsam 49 kalır. 20 çıkartsak 50 kalır. Bir daha çıkarttık, 49 kaldı. İkincisinin de yine arkadaşlar 70'in 5'te 2'si 5'e bölüyorum. 14. 2 ile çarpıyorum. Ne yapar? 28. Bunda 28'ini kesip atarsak 70'ten 28'i çıkartalım. Kaç kalır arkadaşlar? 70'ten 28. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. Burada kaç kaldı? 6 kaldı. Burası da ne yaptı? 42. 42. Şimdi geriye kalan parçalardan demir çubuğun 12 santimetrelik kısmı plastik borunun içine kalacak biçimde yerleştiriliyor. Bunu 12 santimetresini içeriye koyarsanız eğer arkadaşlar 42'den 12 çıkartırsak kaç santimetre kalır? 30 santimetre kalır. Buna göre şekil 2'nin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi 30 burada, 49 da burada, ne yapar? 79 santimetre yapar. 16. sorumuz, bir kalemin uzunluğu 11 santimetreden fazla, 12 santimetreden azdır. Buna göre bu kalemin santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. 21 bölü 2 ne yapar? 10 tam yapar. İçerisinde 10 tane tam vardır. Burası 1 bölü 2 yapar. Bu değil. Bu ne? Bu 9 ile pardon 10 ile 11 arasında. 34'ü 3'e bölersek ne yapar arkadaşlar? 11 tam yapar. Şurası 1 bölü 3 yapar. 11'den fazla diyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Bunu bölersek arkadaşlar 12 tam yapar. 48 burada 1 kalır. Bunu da bölersek 12 tam yapar. 2 bölü 5 kalır. Şimdi şunlar 12'den büyük, 12 santimetreden az dediği için bunlar da o şekilde gitti. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, 17. sorumuz, verilen eşitliklerde üçgen bir doğal sayıdır. Buna göre üçgen kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar 14'ten 49'a ulaşamayız ama bunu bir 2 ile sadeleştirelim. Ne olur? 3'e 7 olur. 7 49 olması için ne ile çarpılmış? 7 ile çarpılmış. O zaman burayı da 7 ile çarpıyorum. Ne yapar? 21 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. 18. sorumuz, 5'te 3'ü 420 olan sayının 7'de 4'ü kaçtır demiş. Şimdi 5'te 3'ü demek 5 parçadan 3'ü, hemen 420'yi kaça bölüyoruz arkadaşlar? 3'e bölüyoruz.
1 kere 3 3, 12 kaldı. 4 kere 3 12. Şu kalan sıfırda ekledik 140. Bunu neyle çarpıyoruz? 5 ile çarpıyoruz. Ne yapar? 5 kere 4 20, 700 yapar. 700'ün 7'de 4'ü yani 7 parçadan 7'ye bölersem 100 yapar. 4 parçası 4 ile çarparsam 400 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu kolay arkadaşlar. Kesirlerde toplama paydalar eşit olması için bunu neyle genişletiyorum? 3 ile genişletiyorum. 9 bölü 15 artı 14 bölü 15. 9 ile 14'ü toplarsak 23 bölü 15 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. 20. sorumuz 1 ile şöyle biraz kaydıralım. 0 ile 1 arası şekil 1'deki sayı doğrusu 3 eş parçaya, şekildeki sayı doğrusu ise 9 eş parça. İkisi de 0 ile 1 arası yani basit kesir arkadaşlar. K ve L bulundukları noktalara karşılık gelen kesirleri temsil etmektedir. Buna göre L eksi K işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar baktığım zaman 9 parçaya bölünmüş değil mi ikincisi? Şekil 1'deki sayı 3 eş parçaya. 3 tane de kaç tane gelmiş? 2 tane gelmiş. 3 tane de 2 tane gelmiş. İkincisi de 9 dediğine göre 9 tane de kaç tane gelmiş? 8 tane gelmiş. 9'da 8'den 3'te 2'yi çıkartmam isteniyor. Bunu ne yapıyorum? 3 ile genişletiyorum. Burası 6 yapar. 8'den 6 çıkarsa 2 bölü 9 kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. 21. sorumuz işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tam sayılı kesirleri çıkarma işlemi arkadaşlar. Tam sayısına dokunmadan payda eşitlenebilir. Burayı 2 ile genişletiyorum. 6 tam 7 bölü 12 eksi 2 tam 2 bölü 12. 6'dan 2 çıkarsa 4, 7'den 2 çıkarsa 5 bölü 12 aynen yazılır. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. 22. sorumuz kalınlıkları 3 tam 3 bölü 4 ve 4 tam 1 bölü 2 santimetre olan üst üste iki kitap şekildeki kalınlıkları 5 tam 5 bölü 8 santimetre olan bir kitap ise şekil 2'de verilmiştir. Diyor ki buna göre şekil 1'deki kitapların toplam kalınlığı şekildeki kitapların kalınlığı arasındaki fark santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu ikisini toplayacağız. Bunun paydasını 2 ile genişletiyorum. 4 3 daha ne yapar? 7 yapar arkadaşlar. Şurayı 2 ile çarptım. 3 2 daha ne yapar? 5 bölü 4 yapar. Şimdi 7 tam arkadaşlar 5 bölü 4'ten 5 tam 5 bölü 8'i çıkartmamız isteniyor. Bunu 2 ile genişletelim. Ne yapar? 7 tam 10 bölü 8 eksi 5 tam 5 bölü 8. 7'den 5 çıkarsa 2, 10'dan 5 çıkarsa 5 bölü 8. Doğru cevabımız C şıkkı.
23. sorumuz. Ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Kaç? Önce tam kısmı okuyoruz. 50 tam. A ve B çıktı arkadaşlar, gitti. 3 basamak olursa binde diye okuyorduk. Binde dediği için doğru cevabımız D şıkkı. 50 tam binde 709. Evet. 24. sorumuz. Aynı zemin üzerinde birbirine uzaklıkları 10 metre olan, bakın vermiş zaten. Sarı ve mavi kutular görselde verilmiştir. Bu kutulardan sarı kutu 3 tam 1 bölü 5 metre. Burası 3 tam 1 bölü 5 metre. Mavi kutu ise 5 tam 5 bölü 11 metre, 5 bölü 10 metre. Olacak biçimde doğrultuları değişmeden birbirlerine doğru hareket ettirilecektir. Buna göre kutuların hareket ettirilmesi tamamlandığında bu iki kutunun metre cinsinden birbirine olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olur? Yani bu ikisini topla diyor arkadaşlar. 10 metreden çıkart diyor. Bunu ne yapıyorum? 2 ile genişletiyorum. 3 tam 2 bölü 10 artı 5 tam 5 bölü 10. Ne yapar? 3, 5, 3 daha 8 tam 7 bölü 10. Şimdi bunu 10 tamdan çıkaracağım. 10 tam yerine ne yazıyorum? 9 tam 10 bölü 10 yazıyorum. Bakın bu yazımı öğrenin. Eksi 8 tam 7 bölü 10. Bazen öğrencilerim diyor bunu niye böyle yazdık? Şimdi burada 10'da kesir olduğu için bunu da 10'da 10 yazıyoruz. 9 tama düşürüyoruz. 10 tamı 9 tama düşüyoruz. 9'dan 8 çıktı 1. 10'dan 7 çıktı 3 bölü 10. 1 tam 3 bölü 10. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. 25. sorumuz aşağıdaki şekil 100 eş parçaya ayrılarak bir kesir modellenmiştir. Modelde pembeye boyalı parçaların temsil ettiği kesire karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. 100 parça dediğine göre arkadaşlar paydası 100. Direkt pembeleri saydığınız zaman yüzdesini bulmuş olursunuz. Şimdi şöyle başka renk alalım. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40 ve 42 arkadaşlar. Yani 100 tane de 42 tane. Bunu nasıl gösteriyoruz? 0 tam %42. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıflar için 2023 bursluluk matematik sorularını çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.